Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'imizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir V S atacağız. Sadece bir V S. İnşallah yenerim yani. Yenebilirsem çok şükür. Çünkü arkadaş pro.
Merhaba arkadaşlar, ben de Emir bu arada. Yanındayım Eren'in. Dostluk savaşı atıyorum, hemen kabul et, çabuk çabuk çabuk.
Şap şıp cibili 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 cibili.
Eren.
Yine Eren. Yine Eren. Evet arkadaşlar.
Evet, sağda bir
İnşallah yenerim.
prens görüyoruz.
Şu balonlardan bıktım yani. Söyleyeyim bir.
Hop, yavaş. Hadi lan balon vur. Vurdu, helal.
Evet, çok kötü oldu bu.
Prens tut, prens tut.
İnşallah orayı, inşallah iksir azalmıştır da.
Vurma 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 vurma. Ah. Be.
Sağdan atmaz inşallah. Şu an söylüyorum la.
bin yedi yüz altmış dörde.
Söylüyorum anasını, ne yapacağını söylüyorum adama. Deliyim. Deliyim. Şu an den...
Güzel, şu an durum eşit neredeyse arkadaşlar.
Evet, eşit dengeledik.
Eren biraz daha ileride olsa da.
Evet, inşallah hemen çok hızlı bir şekilde alırım.
Niye?
Çünkü şu mobizen de kapanmaması istiyorum. Alırsam yani şaşarım.
Hop güm.
Çünkü hiç iyi olmaz o. Evet, şu prensi de artık salmasak yani, bıktım şu prensten.
Hop gitti. Koş biraz, koş, kaç oradan.
Hadi patla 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 patla. Heh, şuna ben bunu çok seviyorum mübarek adam. Hadi mobizen Allah aşkına kapanma. Şu mobizen bir boka yaramıyor.
Hop kule gitti.
Almayın şu mobizeni ya. Demeyin bu ne ya. Vallahi bir şey yaramıyor.
Ton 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 ton.
Bak arkadaş don don diyor. Ne o diyor anlayın. Bizi buradan duyun. Emin inşallah sağ kanattan saldırmaz da ben sol kanattan dalarım.
Eren şamı alsın. Yürüyün lan.
Lan Allah belanı verecek Emir.
Ne diyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun lan?
Sus.
Vay be.
Geçmiş olsun. Sen de failable. Tamam.
Allah'ım ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim.
Lan gidiyor, kule gidiyor, kule gidiyor.
Tövbe estağfurullah. Tövbe ya Rabbim. Heh. Aferin bize. Bana zaten bu yakışıyordu da neyse.
Hı. Gel biraz gel, gel.
Elleme lan prensimi. Elleme lan. Ellemeyeceksin oğlum onu. Ellemeyeceksin.
Dur, üçlü kombana bir tane.
Yaklaşma. Dırırı.
G G.
Dırırırırırı.
Şimdi şöyle atak yapalım. Lan yavaş gel oğlum, dur lan.
Dırırı.
Oğlum.
Dırırırırırı. Selamun aleyküm, hayırlı işler, bol güneşler. Herkesin ellerinden öpüyorum.
dokuz yüze düştü ya.
İnşallah sağ kanattan dalmaz. Al, sağ, al işte. Sağ kanat diyorum, sağ kanat alıyor. Oğlum orayı elleme lan. Lan.
Oo, ah. Oh, elli can.
Lan. Lan.
elli can kaldı lan.
Lan.
Roket ma roket lazım.
Hayır, hayır, hayır.
Roket yok şu an.
No. No. No.
Lan. Oğlum.
No, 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 kapanmadı, kapanmadı. Evet, çok hızlı bir şekilde gidiyor.
Hop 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 prens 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 prens.
Lan şu gelmesin ya.
Yavaş gel. Lan hayır.
Emir şu video kapansın. Sen bittin ya. Emir.
Oğlum. dört yüz can.
Şu an arkadaş oraya bir şey oldu ona. Yani şunlar gitsin.
yüz seksen sekiz canla ka <laughs> kazandım. <laughs> yüz seksen sekiz canla.
Allah belanı verecek.
<laughs>
Neyse arkadaşlar görüşürüz. S SG lan. S G sağlıklı günler. Hadi görüşmek üzere.
Sağ olun. Günler.